İkimiz de bilemedik kıymetini. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hem de hepiniz. Dayı. Dayı gelme dedim dayı. Gel bakalım be. Dayı Çakı Faruk yaparım. Bak kalkan malkan dinlemem.
First blood.
Acık vurayım şuna. İnfa öldü.
An enemy has been defeated.
Bir dakika yanlış yaptık. Manayı ver abi.
You have defeated an enemy.
Bu arada arkadaşlar bronzdayız ha.
An enemy has been defeated.
Aha. Pink Allah'a emanet.
Double kill.
Pink Allah'a emanet arkadaşlar. Pink Allah'a emanet.
Dance with me.
Dayı. Heh tamam kendine geldi. Vurma lan. Ne oluyor kardeşim? Yalnız dayı geliyor. Sıkıntı orada. Dayı. Piş.
An enemy has been defeated.
Oğlum Wild Rift mi oynuyorum? Şey mi oynuyorum? Belli değil. Ver şu iyileştirmeyi. Dayı. Bak dayı. Bir dakika bir gitme oğlum, bir dur. Bir dur lan.
Ultimate.
Dayı nereye vuruyorsun dayı? Dayı alın şunları, şu milyonları al, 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 al şunları. Al şunları. Gel lan buraya.
Ultimate.
Lan what the fuck? Dayı. Dayı vursana. Oğlum o kadar pingim var, adam gene alamıyor kardeşim. Bu dayının kronik.
Onslaught.
Dayı girer. Amına koyarım.
Onslaught.
Şimdi dayı altta ne oluyor öyle? O ne öyle?
Have defeated an enemy.
Tamam ben orta koridorduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben orta koridordayım yani. Bunları zaten benim dede daha gelmedi bu arada.
Kill.
Bunu da level kasıyorum. Arkadaşlar pingim pingime sokayım.
Dance with me.
Şu kulenin de acık canını azaltırsak derken şöyle yapalım. Şöyle bakalım ultisi nasılmış bu dedenin.
Executed.
Dayı bak. Arkadaşlar bende bir taktiktir. Bunu vur. Bunu vur. İnfazı vur. Sonra gel buradan böyle yap. Bunu böyle vur. Bunu bunu yüklet. Vur. Bir daha daha vur. Bir daha daha vur. Dayı. Dayı kaçamazsın dayı. Dayı.
Vallahi gidiyorduk ha. Bak. Bak çok fena oynarım ha.
Dominating.
Çok fena yaparım. Bu arada arkadaşlar bronzdayız. Bu kadar kötü adamlar neden oynuyor demeyin. Çünkü genelde beş ve beş atıyordum. Ve fena adamlar gelmiyordu bana. Bu sefer e, hem görevim vardı oyunda yani.
An enemy has been defeated.
E, şunu yapmamız lazımdı. Dayı.
Your team has destroyed a tower.
Dayı. Sıçarım lan şurada. Bunlar olarak ben hem level kasayım hem seviye kasayım. Arkadaşlar benim dede nerede? Benim dede gelmesi lazım şimdi ya. Yoksa alacağım ben buraya yani. Kaç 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 kaç, gene bir tık bir e, M S yükselmesi yaşadık. Aga. Aga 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 vurma aga bence. Aga aga vurma vurma aga. Vurma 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 vurma. Oğlum ne yapıyorsun lan sen orada gevşek gevşek. Oha. Lan ortaya falan atlıyor bu. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Been defeated.
Tamam güzel. Kilin buna gitmesi iyi oldu. Sıkıntı yok benim için kanka.
Down.
Kanka arkadan bunu aldım mı? Almış. Canı sağ olsun. Ben level kasayım. Ping bin beş yüz. Hiç bizim için önemli mi? Burada abi kesinlikle bunu ıı, şey sincap olarak, sincap değil mi bu? İnşallah sincaptır. Sincap olarak kasın arkadaşlar levelinizi. Bu arada minyonlardan hem farm da elde edebilirsiniz. Çok daha iyi olur o şekilde. Dayı!
Truly, we are all actors.
Dayı bak. Ananı sikerim dayı. Dayı. Dayı dedim. Yakala onu. Yakala onu. Boom. Bence gelme. İkimiz de bilemedik kıymetini. Bak aslında şey gelmiş ha. Biz oradan abi onu levelini de yükseltip çok daha hızlı bir şekilde farm yapabiliriz.
Double kill. Onslaught.
At yaptık birkaç katliam kardeşim. Katliam Faruk benim. Diğer ismim Katliam Faruk bu arada. Şurada şöyle vurayım abi. Abi ben bu kuleyi yıkacağım. Ben bu kuleyi yıkmadan bu orta koridordan da gitmiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Yıktım da.
Team has destroyed
Sonuna kadar yıkarım yani. Yık, yıkacağım dedim mi yıkarım arkadaşlar.
has destroyed a tower. Ultimate.
İkimiz de bilemedik kıymetini. Bence kaç. Bence kaç. Çünkü ulti doldu mu senin şansın yok dayı. Dayı ya vurma ama vurma bak. Dayı ne dedi?
Legendary.
Şuna. Ben kuleye vursan daha iyi olacak ama aha geldi birisi. Gel lan buraya. Ama şimdi oldu mu olmadı.
Team has destroyed a tower.
Dayı çok güzel çalıyorsun ama sonuna kadar helal olsun. Çok ezdim ya bu maç nedense.
Your team has destroyed a tower.
Ne yapıyor oğlum bu gevşek? Ne yapıyorsunuz lan burada? Lan!
I think that should be enough.
Bunlar beni mi öldürecek lan? Kim beni öldürüyormuş abi? Tamam bir üst yapalım abi.
Defeated.
Kim öldü lan? Bak arkadaşlar bir kere bile ölmedim. Kaç kilim var? beş kilim var. Allah da beni top etsin.
Team has destroyed a tower.
dört asist beş kill sıfır. Ee, evet kötü oynuyor şu anda. Oğlum ben iyi oynuyorum zannediyorum lan. Ama tabii otuz iki kill alınca bizim adamlar da ya diyorsun ki abi arkana.
Savor eternity.
Legendary.
Bak bu arada abi ben burada e, golem molem seviye meviye hepsini kasarım. Çünkü bizim ekip full. Ben şuradan golemi alayım. Golemde ben şöyle bir gel sana şöyle bir vurayım şundan böyle tak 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 tak. Bir de bunu tamam okey. Şimdi orta iki mi? Da ananın. Arkadaşlar saldırıya uğradım. YouTube videosunda saldırıya uğrayan adam. Dal oğlum dal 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 dal. İkimiz de on leveliz. Alırız bunları. Alırız. Bak ben şunu bir seni sallayayım. Tamam öldü gitti. Geçmiş olsun dayı.
I think that should be enough.
Bak çok Liliana ile böyle iyi oynuyorum yani. Başladık dayı başladık başladık dayı. Dayı biz başlayalım çok oldu. Sen de bana yardım edebilirsin bu arada. Bana sal aynen John aynen. Kanka çok sağ ol. Senin elini kolunu. Bir dakika şuradan yoğuna ben bir gideyim.
Your team has destroyed a tower.
Yoğun benden daha şey olamaz dayı. sekiz level yazık. Geçmiş olsun yoğun.
Legendary.
Charlie. Bak başka. Aa üst koridormuş dayı. Dayı bu üstü kim ne yapıyor dayı? Üst komşuda. Ha?
Your tower has
Evet Pink bin beş yüz. Onun avradını. Arkadaşlar. Şimdi üst kulesi yıktınız. Kendiniz bir şey zannettiniz yani. Gel oğlum. Bak Arthur da oraya doğru koş. Tamam bunlar öldü zaten Arthur'la biz ikimiz on bir level. Arthur tek yedi bunlar da. Arkadaşlar.
legendary.
Küt.
Legendary.
Ben mi aldım onu? Onu ben alayım. Bak. Dayı.
Double kill.
Ama bu kadar da çalınmaz be. Bir insan bir insana bunu da yapar mı be?
Legendary.
Arkadaşlar direkt Nexus'a basayım ben dokuz on dakikada bu maçı bitirelim. Base base. Dayı gram şansın yok. Öldü. Dayı base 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 base.
Legendary.
Kaç lan kaç amına kodumun anamızı sikmeye gelmişti.
Shut down.
Gel buraya. Sikerim ben ana yapacak. İkimiz de binen. Ama ama aga çalacaktım çalamadım bu arada arkadaşlar. Çok doğru söylüyorsunuz. Bunu ben aldım ama kardeşim bak bunu emeğimle almadıysam ben ne bir şeyim bak bu oyunu bırakırım. Şu iyileşmeyi de basalım artık. Bak bunu çaldım. Allah çarpsın bunu çaldım abi. Yukarıda Allah var. Diyecek bir şeyim yok buna. Al bir de kaçamadı. Tamam nane yedin. Base base. Dayı. Buna tek yiyecek zaten. Neyin gebini sikiyorum var ya. Dayı bak sikerim ben yapacak. Ben şunu bir salayım abi. Benim kaçmam lazım. Aga görüşürüz bak.
Your team has destroyed a
Kendine iyi bakıyorsun. Kendine dikkat et. Tamam mı? Aga çık çık aga çık. Çık aga ben onu on saat vuracağım zaten. Gel lan buraya göt. Heh öldü işte. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Heh gelin oğlum. Dayı illa ölmek istiyorum dayı. Tamam yapın oğlum base base.
Your tower has been destroyed.
Ya ne kulesi, kule mi kaldı amına? Gel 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 şöyle şöyle gelişine otur, gelişine gelişine. Gel lan buraya. Burada ben bu kuleyi alırım abi. Tek atar herhalde. Tek atar. Aga büyük yanlış aga. Oğlum bırakın lan yom kendi kendine eğlensin aşağıda ya. Ellemesene lan çocuğa.
An enemy has been defeated.
Abi neden uzadı bu oyun? Direkt dalın bitirin ya reis. Base base yazayım ben bunlara. Arkadaşlar daha çok arena of falan. Bak üstte iki kişi var. Dayı oldu mu şimdi? Bak ben şu ikisini alayım abi. Bizimkiler de base base yapsınlar kafasına açtım. Şimdi base base yazsam da anlamayacaklar zaten. Aga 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 aga. Bak şurada birinizi alırım şundan. Oğlum iptal oldu lan. Tamam bunlar bunlar öldü abi. Bunlar bitti. Çünkü base base. Finish. Son noktayı koyduk. Geçmiş olsun. Arkadaşlar. Bakın ben kaç kill yapmış buna bakacağım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Kapatacağım zaten. Kapatmayacağım tabii ki de. Kendi skoruma bakmam lazım. Ama M V P ben değilim. Bu arada bronzda oynadım arkadaşlar. Bunu itiraf ediyorum. Çünkü hem görevim vardı oynadım. Yani aga yapalım yani, değil mi? İlk sefer diyorsun. Adam çok güzel. Çok severim canım benim. Ama bunların hepsine bir e, like atalım. Çünkü çok güzel oynadılar. Hepinizin eline koluna sağlık. Benim işte on asist, bir, bir kere ölmüşüm o üstte, bir kere sonuncuyu ölmeseydim. Dümbelek yok kanka yok. Çok sağ ol. on üç nokta iki oynamışım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.